Özellikle bu FETÖ terör örgütünün kendi düşünceleri haricinde ve kendilerine karşı çıkanları bir şekilde yok etme hareketi de geçmişte bulunmuşlar. Bunların birçoğunun üstü kapanmış. Bunlardan bir tanesi de Yerel Güç Gazetesi'nde meydana gelen bir hadise. Benim özellikle inler arası diyalog yazımı yayınlamamıştı Sayın Dilek Hanım. Bunu söylediğimde de bu olayı anlattı. Benim de ilgimi çekti ve şüphelerimi arttırdı. Şimdi daha da 15 Temmuz'dan sonra bu örgütün neler yaptığını vatandaş görünce inandırması daha kolay. Çünkü daha önce söylesen herkes seni ya gitti uyduruyorsun derler. Çünkü o dönemlerde her şeyi paralelden biliyorsun diye deniliyordu. Bu olay da şu. 2010 yılında 5 Ağustos 2010 yılında Serdar Ulusoy, rahmetli Serdar Ulusoy Fethullah Terör Örgütü ile ilgili bir yazı yazıyor Yerel Güç Gazetesi'nde. Ve bu yazıdan sonra Yerel Güç Gazetesi'ne aşırı derecede bir baskı yapılıyor. Mesela gazetesi basılmasını basan matbaalar gazeteyi basmıyorlar. Ondan sonra diğer matbaalarda bu gazeteyi basmamak için bir şekilde tenkit ediliyor, tehdit ediliyor. Ve yaklaşık bir ay gibi bir zaman benim bildiğim Yerel Güç Gazetesi çıkmadı. Dilek Hanım kendi çabalarıyla kredi çekti falan filan, o şekilde bir şekilde kendi matbaasını oluşturmak mecburiyetinde kaldı. Bu basın özgürlüğüne yapılan bir darbe. Ve tabii ki bu olaydan sonra da maalesef bu Serdar Ulusoy kardeşimiz böyle bir olaya şey yaptığı için yazarlıktan da çekildi, gazeteden de çekildi. Benim anladığım kadarıyla 2008 ile 2010 arası muhabirlik yapıyordu Yerel Güç'te. Ha tabii bu kişinin ben kendimden de bildiğim için mücadeleyi, bu FETÖ terör örgütüyle yapmış olduğu mücadeleyi bildiğim için ne kadar basında yazmasa da kendi oluşumlarıyla bir mücadele yaptığına inanıyorum. Ve bu mücadeleleri tabii giderken birilerini rahatsız etmeye başladı anladığım kadarıyla. Çünkü bir şeyleri çözmeye başladı. Ve bana göre onun 2014 26 Nisan 2014'te kardeşimizi vahim bir Trafik kazasıyla kaybettik. Şimdi ben bunu şey yaptım, araştırdım. Dedim, Dilek dedim ya benim içime bir şüphe geldi dedim ya bu adam nasıl dedim ya sabaha kadar bir ağaca çarpıp orada sabaha kadar cenazesi sabah bulunuyor ölüsü. Vallahi dedi zaten dedi şüpheli trafik kazası olarak geçiyor dedi raporda dedi. Ben ondan sonra yani olabileceğini düşündüm. Yani olabilir yani çünkü bu örgüt neler neler yapmış. Yani bunu da yapabilecek kapasitede ve bununla ilgili şöyle Cumhuriyet Savcılığına, Tire Cumhuriyet Savcılığına şüpheli olduğundan tekrar incelenmesi, eğer varsa bir olay hem vatan millet adına çalışan bu gazetecimizi ve hem çocuklarının ailelerinin adına aydınlatılması için tekrar incelenmesini istedim. Bununla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığımıza dilekçemde buna da yer verdim. İnşallah aydınlanır. Eğer böyle bir vahim bir hadise varsa ailesine karşı bir sorumluluk, ben de bir basında yer alan birisi olarak sorumluluğumu yerine getirmiş olacağıma inanıyorum.